Selamünaleyküm sevgili Abdestli Hoca T V izleyicileri. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Biz Gençlere Dair serisinin kitaplarına bir göz atacağız. Neler varmış onlara bakacağız hep beraber. Bu arada fiyatını şöyle, fiyatını merak edenlere öncelikle onu söyleyeyim. Diyanet Yayın Evi'nden alıyorsunuz. Bu on kitaba e, gerçekten çok uygun fiyata. Bir kitap parası veya iki kitap, iki kitap parasına ulaşabilirsiniz. Gerçekten bu konuda çok uygun kitaplar Diyanet kendi çıkardığı için çok uyguna veriyor. Ben de size bu konuda tavsiye ederim bu seriyi. Özellikle ergenlik çağındaki çocukları olan anne babalara özellikle tavsiye ederim. Ee, mesela şöyle gördüğünüz gibi e, farklı farklı konular, belki oradan yakından göremeyebilirsiniz ama e, her biri birbirinden farklı konular. Farklı konularda gençlere rehberlik eden bir seri diyebilirim. Mesela onuncu seriye şöyle hep beraber bir yakından bakalım. İletişim, sosyal medya, dil ve üslup, eleştiri ve biz gençler diyor. Kitap bu şekilde, kapak bu şekilde ve bu konularda gençlere şöyle rehberlik ediyor. İçindekiler kısmına şöyle bir gösterecek olursam mesela ne diyor? İşte dil ve üslupta dil bizim tercümanımızdır, dilin görevi gibi gençlere birçok konuda bilgi veriyor. Kitap içi de rengarenk, yani bu konuda da e, gençlerin ilgisini çekebilecek. Yazılar gerçekten güzel, yani gözü yormayacak şekilde, e, kağıt da gözü yormayacak şekilde gençler rahatlıkla sıkılmadan okuyacakları bir seri olduğunu düşünüyorum. E, on tane kitap var dedik. Diyanet Yayın Evi'nden çıkıyor dedik ve her birinde farklı konular var. Yani birinci konuda Allah, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an-ı Kerim, sünnet, sonra ilim, iman, ibadet, ahlak gibi böyle on tane e, kitap ve her birinde dört konu olduğunu düşünecek olursak toplam kırk tane konuda bir genç okuduğunda bilgi sahibi olmuş olacak. Evet, bu serimizde bu şekilde. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.